Yaban.
Yabani hayvan çıkar pis yapar.
Yabani hayvan. Burası ormanda yabani hayvan neden?
Ömer Asaf.
Böyle mü böyle tabela var?
Hani Seray ablan da gezmiş ya orman yayı, hayvanlar varmış. Bu da bir orman işte burası da.
Orman ya burası.
Aha, onun gibi bir yer.
Hayır. Orman ya gibi bir yer mi ama?
Orman sonuçta.
Burası yürüyüş alanı. Orman, orman.
Tamam, yürüyüş alanı ama ormanın içinde yani.
Anne hızlan.
Yürü hadi, ben arkandayım, devam et.
Ya anne ya. Vahşi hayvan mı o yoksa yaprak mı?
Hayır. Yaprak.
Ben korktum, korkunç yaprak.
Korkma. Ama ondan korkarken buradan aşağı düşersin.
Ben de yukarıdan su
Soluna bak.
Ya, yabani hayvan buradan çıkabilir.
Şu an yok yok. Hadi bizim burada sesimiz varken onlar başka yerlere kaçmışlardır sesimizden.
Onlar daha uzak. Onlar seni